Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Demokratik Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sayın Garo Paylan.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Sayıştay bizler adına, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi adına, yani millet adına denetim yapıyor. Ne için denetim yapıyor? Milletin ödediği vergilerin bir yolsuzluk konusu olup olmadığını denetlemek için bu denetimleri yapıyor. Ve bulguları bize iletiyor değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Sayıştay pek çok bulguya imza atıyor. Ve bu çerçevede belediyeleri de denetliyor. Tüm kamu kurumları gibi belediyeleri de denetliyor. Şimdi belediyeleri denetlerken elbette A K P'li belediyeler var, C H P'li belediyeler var, M H P'li, İYİ Partili belediyeler var. Şükür H D P'li belediye bırakmadınız neredeyse kayyumlar atayarak. Bu belediyeler denetleniyor. Sayıştay denetçileri değerli arkadaşlar bulgularını yazıyorlar. Ama bakın, C H P'li, İYİ Partili belediyelerle ilgili bir bulgu bulduklarında bununla ilgili yargı ve idare elinden geleni ardına koymuyor. Ama yürek yemiş Sayıştay denetçileri eğer ki A K P'li veya M H P'li bir belediye ile ilgili bir bulgu bulursa değerli arkadaşlar, onlarla ilgili ne idari işlem yapılıyor ne de yargıda işlem yapılıyor. Bu nasıl bir çifte standarttır değerli arkadaşlar? Bakın, ben o yürek yemiş Sayıştay denetçilerini tebrik ediyorum A K P ile ilgili bulgu bulan. Bakın önergemizde konusu var. Diyor ki denetçiler, ya bu Şırnak'ın Uludere ve Hilal Belediye Başkanları ihaleye fesat karıştırmaktan ve değerli arkadaşlar rüşvet suçlarından ceza aldılar diyor. Bakın bu bulguları buluyorlar, yetmiyor, bunlar yargıya gidiyor ve yargıda bu belediye başkanları ceza alıyorlar değerli arkadaşlar. Bakın iddiadan bahsetmiyoruz. Hani H D P'li bir belediye ile ilgili bir iddia ile ilgili bile kayyum atıyorsunuz ya, bu belediye başkanları, Şırnak'ın Uludere ve Hilal Belediye Başkanları rüşvet ve ihaleye fesat karıştırmaktan ceza almışlar, ceza. Peki bununla ilgili ne oluyor arkadaşlar bu cezayı alınca? Bu belediye başkanları nereye koşuyorlar? Bakın fotoğrafı arkadaşlar, nereye koşmuşlar? Fotoroman Süleyman Soylu'ya koşmuşlar. Bütün yolsuzluklarla ilgili fotoromanı olan Süleyman Soylu'ya, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya koşuyorlar. Niye? Kurtar bizi İçişleri Bakanı diyorlar. İçişleri Bakanı ne yapıyor? Aylar geçiyor, altı ay, sekiz ay geçiyor. Bunlarla ilgili bir işlem yapıyor mu? Yapmıyor değerli arkadaşlar.
İşte çifte standart budur arkadaşlar. Bakın size söyleyeyim. Bugün sokakta insanları çevirin. yüz kişiden altmışı herhalde şunu söyler: H D P'li belediyelere niye kayyum atandı de, deseniz, sorsanız der ki onlar dağa para gönderiyordu diye kayyum atandı derler. Niye? Sizin çünkü propaganda aygıtınız böyle söylüyor. H D P'li belediyeler dağa para gönderiyordu, o yüzden kayyum atandı derler. Değerli arkadaşlar, size sorarım ya. Bir H D P'li belediye ile ilgili, belediye başkanı ile ilgili beş kuruşluk, bakın bırakın milyonlar, milyarlar, beş kuruşluk bir dağa para göndermekle ilgili elinizde belge, bilgi, mahkeme kararı var mı? Yok. Olmaz da. H D P'li belediyelerle ilgili beş kuruşluk bir yolsuzluk dosyası var mı elinizde? Şükürler olsun ki yok. Olmaz da değerli arkadaşlar. Ama siz bu iddialarla belediyelerimizi gasp ettiniz ve değerli arkadaşlar hala da belediye başkanlarımızı göreve iade etmiyorsunuz. Bak, rüşvet ve yolsuzluktan, ihale fesattan mahkeme kararları var. Hala A K P'li Şırnak, Uludere ve Hilal belediye başkanları koltuklarında. Yeter mi? Yetmez değerli arkadaşlar. Daha pek çok belediyenizle ilgili iddia var. Ne idare bir işlem yapıyor, ne de yargı bir işlem yapıyor. Neden? Çünkü değerli arkadaşlar balık baştan kokar. Hani bu fotoroman Süleyman Soylu var ya, İçişleri Bakanı. Hani Diyarbakır, Mardin'in kayyumu var ya değerli arkadaşlar, Mustafa Yaman. Yüz milyonlarca liralık yolsuzluk yapmış. O kişiden kim hediye almış yüz binlerce liralık? Bak burada faturaları burada. Süleyman Soylu ve diğer pek çok bakan, bak suçüstü. Tesbih faturası kesilmiş. Tesbihçi de tesbih beğeniyor. Aha da faturası burada. Süleyman Soylu bunları yapıyor. E tabii ki imam bunu yaparsa cemaat ne yapar? Belediye başkanları ne yapar? İşte onlar der ki bu, bu suçlar, bu yolsuzluklar demek ki normal, biz yolumuza devam edelim.
Buyurun.
Sayıştay'da bir bulgu bulursa bunun üzerini Süleyman Soylu örter, idare bir işlem yapmaz. Yargıda da nasıl olsa biz yargı üzerine hakimiyet kurarız ve herhangi bir işlem yapılmaz değerli arkadaşlar. Bakın bu yolsuzluk iddialarının binde biri C H P'li bir belediyede, İYİ Partili belediyede olsaydı neler yapacağınızı çok iyi biliyoruz. Ama sizlerle ilgili milyarlarca liralık yolsuzluk belgesi var ama işlemleri yapamıyorsunuz. Niye? Çünkü işin başında Süleyman Soylu var. Süleyman Soylu ile ilgili de binlerce yolsuzluk iddiası var. Siz böyle bir İçişleri Bakanı'nı görevde tuttuğunuz sürece belediye başkanlarınızın da aynı yoldan yürümesini engelleyemezsiniz değerli arkadaşlar. Gelin araştırma önergemize destek verin, yolsuzlukları, hırsızlıkları ortaya çıkaralım, tüy bitmemiş yetimin hakkını koruyalım. Saygılar sunarım.